Turkuaz T V'den iyi günler sevgili izleyiciler. Ben sunucunuz Arda Berber. Mutlu, sağlıklı ve huzurlu bir hafta dileyerek programımıza başlıyoruz. Anavatanımız Türkiye'den gelen acı haber yüreğimize ateş düşürdü. Bartın Amasra'da Türkiye Taş Kömürü Kurumu'na ait maden ocağında meydana gelen patlamada kırk bir madenci hayatını kaybetti. Haberimizi yayına hazırladığımız günlerde patlamanın kesin sebebine dair resmi bir açıklama henüz yapılmamıştı. Dev Maden Sen Genel Başkan Vekili Bülent Tetik, tedbirler alındığında iş kazalarının sıfıra yakın derecede indirilebileceğini söyledi. Maden Mühendisleri Odası Zonguldak Şubesi'nden yapılan açıklamada maden çalışma şartlarının iyileştirilmesi ve gerekli önlemlerin alınmasıyla bu tür kazaların önlenebileceği belirtildi. Bartın'daki facia Türkiye'de yaşanan diğer maden ocaklarındaki kazaları akıllara getirdi. Maalesef Türkiye'de göçük ve yangınlarda bugüne kadar üç binden fazla madenci yaşamını yitirdi. on üç Mayıs iki bin on dörtte yaşanan Soma maden faciasında üç yüz bir vatandaşımız hayatını kaybetmişti. Sayın seyircilerimiz, diplomatik kaynaklardan edinilen bilgiye göre Türkiye Cumhuriyeti Ottawa Büyükelçiliği görevine Esra Demir atandı. Ayrıca önceki dönem Toronto Başkonsolosumuz Erdeniz Şen'in de Malta Valletta Büyükelçiliğine atandığı bilgisi de bize ulaşanlar arasında. Lahey Büyükelçiliğine ise geçtiğimiz dönem Ottawa Büyükelçisi ve ardından Dışişleri Bakanlığı Suriye Genel Müdürü olarak görev yapan Selçuk Ünal görevlendirildi. Büyükelçilerimiz Sayın Esra Demir, Sayın Selçuk Ünal ve Sayın Erdeniz Şen'e yeni görevlerinde başarılar diliyoruz. Yurtdışı Türkler ve Akraba Toplulukları Başkanlığı tarafından kardeş, soydaş ve akraba topluluklara yönelik kapsamlı bilimsel araştırmaların desteklenmesi amacıyla hayata geçirilen Beşeri ve Sosyal Kalkınma Araştırmaları Programı'nın ikinci dönem başvuruları devam ediyor. on beş Haziran iki bin yirmi iki tarihinde başlayan başvurular on beş Kasım iki bin yirmi iki tarihine kadar devam edecek. Programa Türkiye ve yurt dışından hem bireysel hem de ortak başvurular kabul edilecek. Programla birlikte aynı zamanda Türkiye ve yurt dışındaki araştırmacıların yapacağı ortak başvurularla ikili ve çoklu akademik ağların geliştirilmesi hedefleniyor. Bunun yanında tamamlanmış araştırmaların daha geniş kitlelere ulaştırılması da sağlanacak. Kurumsal ayrımcılık, ana dil eğitim hakları, eğitimde fırsat eşitliği, sivil toplum araştırmaları, medya analizleri, sosyolojik ve demografik araştırmalar ve Türkiye mezunları başlıkları öncelikli başvuru konuları arasında yer alıyor. Kısa bir reklam arasından sonra yine birlikte olacağız.
Sırada duyurularımız var. Kanada Türk Dernekleri Federasyonu tarafından organize edilen Cumhuriyetimizin doksan dokuzuncu yıl kutlama etkinlikleri çerçevesinde yirmi yedi Ekim Perşembe günü Queen's Park, Ontario Parlamentosu'nda yapılacak bayrak çekme töreni saat on ikide başlayacak. Toronto Başkonsolosumuz Sayın Sinem Minga'nın da katılacağı tören sonrası katılımcılara bir resepsiyon verilecek. Türk Kültür ve Folklor Derneği'nin geleneksel Cumhuriyet Balosu yirmi sekiz Ekim Cuma akşamı Riviera Park'ta saat altıda kokteyl ile başlayacak. Geceyi müzikleriyle Kazım Boran, Gülden Öztürk ve Doğan Can'dan oluşan Vina Organizasyon Müzik Grubu renklendirecek ve gece D J Barkan performansı ile devam edecek. Türkebek yirmi dokuz Ekim Cuma akşamı Olympia Reception Hall'da Cumhuriyet Balosu ve konseri düzenliyor. Konserde Özge Özman ve Ozan Boz'un Minor Empire grubu sahne alıyor. Alberta eyaletinde yapılacak olan Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri ise şu şekilde. Turkish Canadian Cultural Association of Calgary'nin düzenlediği doksan dokuzuncu yıl Cumhuriyet Balosu yirmi dokuz Ekim Cumartesi günü Sheraton Suites Eau Claire'de yapılacak. Saat on sekizde başlayacak olan baloda değerli sanatçılarımız Suat Suna ve Selçuk Suna sahne alacaklar. Edmonton Turkish Canadian Society ise yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi iki Cumartesi günü Edmonton Inn and Conference Center'da Cumhuriyet Balosu düzenliyor. Saat on sekizde başlayacak olan gecede İstanbul Üniversitesi Türk Müziği Devlet Konservatuarı öğretim görevlisi ve kemençe üstadı Name Yarkın ve Vancouver'lı sanatçı Serkan Soğukpınar Edmonton'lı Cumhuriyet sevdalılarına harika bir müzik ziyafeti vermeye hazırlanıyorlar. Sayın seyircilerimiz, geçen haftaki programımızda arkadaşımız Çağdaş Önen'in Cumhuriyet Bayramı kutlama hazırlıkları konulu yapmış olduğu röportajın anonsunda Türk Kültür ve Folklor Derneği'nden Sayın Sinan Erdemir'in ismi sehven Sinan Er olarak anons edilmişti. Yapılan yanlışlık için özür diliyoruz. Değerli izleyicilerimiz, bu hafta programımızda son olarak ekranlarınıza iki bin yirmi yılında Cumhuriyet Bayramı özel programı için Cumhuriyetimizin çınarı, Sümerolog Muazzez İlmiye Çığ ile arkadaşımız Oktay Demirci'nin yapmış olduğu röportajı getiriyoruz.
Cumhuriyet'in kurulduğu günden bu yana yaşananlara tanıklık eden ve hayatını Mustafa Kemal Atatürk'ün hayalini gerçekleştirmeye adayan bir Cumhuriyet kadınını bugün ağırlıyoruz Turkuaz T V'de büyük bir mutlulukla. Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılında Cumhuriyetimizin yaşayan çınarı Sayın Muazzez İlmiye Çığ konuğumuz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk. Ta nerelerden nerelere.
Evet, böyle anlamlı bir haftada sizi ağırladığımız için de çok mutluyuz hocam.
Vallahi ben de çok mutluyum. Ya ah, diyorum ki yüz sene evvel aklımıza bile gelmezdi. <laughs> Türkiye'de Kanada'ya konuşacağız böyle. <laughs> O muazzam bir şey. Evet.
Ne güzel oldu. Çok çok teşekkür ederiz tekrar. Şimdi sizinle konuşacağımız çok başlık var aslında hocam ama bu özel haftanın anısına Cumhuriyet'in ilk yıllarına gitmek istiyoruz müsaadenizle.
Evet, buyurun.
Ee, Cumhuriyetimiz siz on yaşınızdayken ilan edildi. Ee, ve ilk yıllarına tanık oldunuz Cumhuriyet'in.
Evet.
Nasıl bir his o yıllarda yaşamış olmak, yaşamak, nasıldı o yıllar? Anlatır mısınız bize?
Vallahi şimdi size o yılları anlatmak biraz zor. Çünkü ben nihayet çocuktum. Yani şey olduğu zaman bana babamın anlattığı kadarını anlatabiliyorum. Yani babam meraklıydı rahmetli. Her şeyi takip ediyordu. Cumhuriyet'in neden ilan edildiğini, ne olduğunu o anlattı. O zamanki aklıma yettiği kadarını. Onun için fazla bir şey size söyleyemem. Yalnız Cumhuriyet ilan edildiği zaman biz Çorum'daydık. Çorum'da muazzam şeyler oldu. Davul zurnalar çalındı gece, bir şeyler yapıldı. E, eğlenceler yapıldı. E, babam, biz iki kardeşlik, bizi aldı, oralara götürdü. Bunların işte Cumhuriyet'in ilanı bir saltanatın yok oluşu olarak anlattı. O zamanki aklımıza göre e, şey ettik, inandık yahut da e, aklımıza göre e, düşündük bunları. Ama dediğim gibi idrakimiz yoktu o kadar fazla. Yani nedir, ne için, ne kadar bu şekilde önemi nedir bilmiyorduk. Ancak onuncu Cumhuriyet'in onuncu yılında muazzam bir şey oldu. İşte o zaman tam Cumhuriyet'in ne olduğunu öğrendik. Son derece o eğlenceli geçti benim onuncu yıl dönümü sıraları yani.
Peki.
Evet.
Peki hocam size e, Cumhuriyet'in mucizesi diyorlar. E, biz bunu sonuna kadar tabii ki tüm kalbimizle e, kabul ediyoruz ve sizi de yakından takip ediyoruz ama biraz bu mucizeyi sizin anlatmanızı istiyoruz. Anlatır mısınız bize biraz bu mucize neden neden size mucize diyorlar, Cumhuriyet'in mucizesi diyorlar?
Vallahi, vallahi ben de anlamadım neden mucize dediğini. Herhalde çok yaşadığım için, bir kere çok yaşadığım için. Ee,
Ama her uzun yaşayana da mucize demiyorlar canım hocam. Yani o kadar haksızlık etmeyin kendinize.
e, canım, bu, Hem uzun yaşadım hem de uzun çalıştım.
Evet.
Yani çalışmam çok oldu ve çalışma tamamıyla Atatürk'ün arzu ettiği şekilde çalıştım. Bu bakımdan son derece önemli yani mucize, bunu lüzumsuz buluyorum ama hakikaten yani olamayacak kadar olan şeyi yaptık diye düşünüyorum. Ve Atatürk e, şeyde bir Fransızca kitapta Sümerlerin Orta Asya'dan gelmiş olabileceği ve Türk diline dilleri benziyor diye yazmış. Onun yanına çekmiş, kocaman bir önemlik yazmış. Altında çizmiş. Buna göre diyor ki Türklerle münasebeti olduğu bilinsin, öğrenilsin, var mı yok mu diye Sumeroloji bölümünü koyuyor. O zamana kadar Sumeroloji bölümü yoktu. Astroloji bölümü vardı. Atatürk bırakın şu Samileri diyor, Sumeroloji olacaktır. Bu şeyi de bana Hitoloji hocam söylemişti. Atatürk'ün bu sözünü. Onu hiç unutmam. E, ve sonra bu arada düşünün, Atatürk bin dokuz yüz otuzlarda e, Hattuşa'da kazılar olduğunu, Hititlerin tabletleri bulunduğunu, yazıların okunduğunu ve Hititlerin Anadolu'da beş yüz yıl büyük bir imparatorluk kurulduğunu öğrenmiş. Nasıl öğrendi? Siz de şaşın. otuzda. Ondan sonra da ilk olarak şey çıkan bir mecmuayı, yani Fransızca mecmuayı, Revue Assyriologie diye bir mecmuayı himayesi altına alıyor Atatürk. bin dokuz yüz otuz yıllarında. Yani diyor ki buraya Hitoloji de konacak diyor. Bütün o dillerin arasında bir de Sumeroloji, Hitoloji konuyor. Arkeoloji, antropoloji. Düşünün, büyük bir program bu. Çok büyük bir program.
Ve bugün bilinen ismiyle Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesi'nin temelleri de atılmış oluyor.
Tabii.
Ee, doğru mu hocam?
Evet.
Ve siz de e, bu fakülteden, bu üniversiteden e, mezun olan ilk kadın üniversite öğrencilerindensiniz.
Evet. İlk kadın.
Doğru mu?
Evet. İlk, doğru.
E, do- dolayısıyla Mustafa Kemal Atatürk'ün e, büyük eğitim ve aydınlanma seferberliğinin aslında ilk meyvelerindensiniz siz.
Evet, evet.
Ee,
Onu söyleyebilirsiniz hakikaten.
kesinlikle söyleyebilirsiniz, söyleyebiliriz. Öncesi ve sonrasını bilen de bir aydınsınız e, hocam.
Evet.
Cum- Cumhuriyet'in kazanımlarını biraz anlatır mısınız bize? Sizin sizden dinlemek istiyoruz onu.
Cumhuriyet'in kazanımları. Ya Cumhuriyet ilan edilmeden önce hiç okuma yazmadan haberimiz yoktu. Kadınlar çarşaf içindeydi. Hiçbir şeyden haberimiz yoktu. Cumhuriyet ilan edildikten sonra muazzam bir eğitim seferberliği başladı. İşte bu eğitim seferberliğini bize yaptıran en mühim şey de o zaman Hitler, Almanya'sındaki Hitler'in Almanya'nın en önemli üniversite profesörlerine şey Yahudi diye attı işten. Yalnız Almanya değil, işgal ettikleri yerlerin de profesörlerini attı. Bu insanlar şeyde kaldılar, açıkta kaldılar. Atatürk'ün kulağına gider gitmez derhal gelsinler diyor. Derhal. Şimdi onlar gelmeye başladılar ve onlarla yapılan bir şey var. E, antlaşma var. Ben o antlaşmayı okuduğum zaman ağladım, biliyor musunuz? Neden? on yıllık bir şeyiz daha. Devletiz. on yıllık bir devletiz. Orada şey Hitler kıyamet koparıyor vaziyette. Ama diyoruz ki orada bu şahıslar ister sokakta olsun, ister hapiste olsun artık Türk hükümetinin şey memurudurlar. Alman hükümetini onlara herhangi bir mani olacağını tahmin etmiyoruz. Şayet olmaya kalkarlarsa biz yapılacağını biliyoruz. Bu kadar böyle kat'i bir şey. Atatürk onlara dedi ki siz burada e, şey etmeyeceksiniz. Yani boş oturmayacaksınız. Kendi ülkelerinizde ne gibi eğitim yaptığınızda burada aynı eğitim yapacaksınız. Size her imkanı vereceğiz. Mesela benim hocam, Sümeroloji hocam diyor ki kütüphane yok. Elimizde kitap yok. Ne yapacağız? Falan diyor. Şey, profesör öldü. Almanya'da kütüphanesi satılıyor. Acaba alır mısınız? Derhal kütüphane alınıp geliyor.
Kütüphane istediler, alındı. Laboratuvar istediler, yapıldı. Her şey dediklerini yaptılar. Onlara bir şey açıldı, yol açıldı, eğitim yolu, fakülteler kuruldu, dil tarih işte o zaman. İstanbul Üniversitesi tam Avrupa Üniversite haline getirildi. Daha önceden üniversite halinde değildi. Üniversite haline getirildi ve onlara inanın ben bir biliyorum. Mebuslar o zaman üç yüz lira alıyordu maaş. Benim Sümeroloji hocam yaşlıydı o, bin lira alıyordu. Yüksek eğitim seferberliği başladı. Bu yüksek eğitim seferberliğiyle bugüne geldik yavrum. Eğer o zaman onlar olmasaydı biz bugüne gelmemize imkan yoktu. Çok
Müsaadenizle burada çok değerli bir ismi anmak istiyorum e, müsaadenizle. Sizinle ilgili de pek çok çalışması olan bir belgeselci, bir yazar Nurdan Arca'dan bahsetmek istiyorum biraz. Ve bugüne gelmek istiyorum. Nurdan Arca'nın son kitabı var. E, sizi anlatan, Siyah Kitap'tan çıkan, e, az önce de bahsettiğimiz Cumhuriyet'in Mucizesi, e, Muazzez İlmiye Çığ e, diye.
kitap yaptı.
Kitabının kapağında, e, Nurdan Hanım'ın kitabının kapağında tepede e, sizin bir sözünüz var, tırnak içinde yazılmış. Atatürk'ün dediğini yaptım, çalışmaktan hiç bıkmadım e, diyorsunuz orada.
Doğru.
Kitabı o cümle üzerinden birazcık e, açarak anlatır mısınız bize, o cümleyi de anlatarak?
Yani şimdi şey olarak hakikaten Atatürk zamanında bir kere şey okuyanların hepsinin, gençlerin bütün evveli şuydu. Bir an önce okuyayım ve memleketime yardım şey diyeyim, faydalı olayım. Bütün gençlerin o zamanki isteği oydu. Hani şimdiki gibi para kazanayım değil, ya bir an önce memleketime faydalı olayım diydi. E, biz hep o kafada yetiştik yani.
Peki e, hocam, bu anlamlı günde bizi Turkuaz T V'yi hem Türkiye'den hem e, Kanada'dan izleyen e, seyircilerimiz var. Bu anlamlı günde, bu anlamlı haftada bizi izleyenlere tavsiyeleriniz ne olur? Sizin e, çok önemli sizden gelecek tavsiyeler.
Vallahi benim şey diyeceğim tavsiyem nihayet herkesin çok çalışması, çalışırken memleketini düşünmesi, dışarıdaki arkadaşlarımızın da ülkeme nasıl yardım edebilirim, nasıl faydalı olabilirim diye bunu aklından çıkarmaması lazım.
Madem ki dışarıdalar, bu da çok önemli. Daha önceden, yani Cumhuriyet'ten önce e, bir tek Türk dışarıda değildi. İşte şeyde bu bir bakıma bin dokuz yüz altmışlarda o zamana kadar hiç Türk yoktu dışarıda. bin dokuz yüz altmışlarda Avrupa'da işsiz kaldılar. Yani gençler öldü, iş yapacak kimse yok. İşçi aradılar. Bizden de ne yazık ki o zaman e, mağaradan çıkmış gibi insanları gönderdik. Fakat o insanlar bu kısa devre elli altmış yıl içinde yetiştirdiği çocukların aynen o bulundukları yerde şeyine, ticaretine, her şeyine, her alanına girdiler ve bugün, bugün bütün dünyada şimdi Türk adı böyle yayıldı. Bu bakımdan ben çok mutluyum. O yüzden bu dışarıda bakın sizler bir dışarıdasınız, yine memleketi düşünüyorsunuz. Onun için hepinizi ben tebrik ediyorum ve bundan hiç ayrılmayın.
Son olarak e, Türkiye'yi sormak istiyorum size. Türkiye'nin geleceğini nasıl görüyorsunuz? Umutlu musunuz?
Çok umutluyum. Çok umutluyum. Evet, Türkiye şimdi çok kötü bir vaziyette. Fakat öbür taraftan ben ne diyorum biliyor musunuz? Biz devrimimizin en yüksek çağındayız. Neden? Devrimimize başladığımız zaman kadınlarımız hiç okumadan, yazmadan haberi yok. Çarşaf içindeydi. Bugün kadınlarımız her alanda, sanatta, ticarette, medyada, her alanda ödüller alan muazzam işler yaptılar. İşte bu bizim devrimimizin en yüksek çağını gösteriyor.
Evet.
Şimdi bu bizim yeni yetişen gençlerimiz var. Bakıyorum çocuklarımız var. Şimdi Atatürk'ü ve Cumhuriyeti anan ve onları takip edecek çok güzel şeyler var. Bu bakımdan ben çok umutluyum. Sizleri de tebrik ederim.
Çok teşekkür ederiz.
Oralarda oturduğunuz halde böyle bu çalışıyorsunuz. Hepinizi tebrik ederim.
Çok teşekkür ederiz. Ee, Değerli izleyiciler, kendisi çok kabul etmiyor ama Cumhuriyet'in mucizesi bugün konuğumuzdu. Cumhuriyetimizin doksan yedinci yılında Cumhuriyetimizin yaşayan çınarı diyebiliriz. Sayın Muazzez İlmiye Çığ konuğumuzdu. Çok mutlu olduk sizi ağırladığımız için hocam. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederiz. Umuyoruz ki ileride daha farklı röportajlarda da beraber oluruz. Kanada'ya seslenirsiniz.
<laughs> İnşallah. Peki efendim, size de bol bol çalışmalar, iyi günler,
Sağ olun. İyi bayramlar size de.
iyi bayramlar.
Sağ olun hocam.
Efendim bu hafta da programımızın sonuna geldik. Görüşlerinizi bize aktarmak, canlı yayınlarımıza katılmak, bize haber ulaştırmak, program yapmak ve Kanada'nın neresinde olursanız olun Turkuaz T V çatısı altında gönüllü olmak için bize info at turkuaz nokta c a e-posta adresimizden ulaşabilirsiniz. Yayın akışımız ve Turkuaz T V'deki gelişmeler için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir, geçmiş yayınlarımızı YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Turkuaz T V olarak mutlu, sağlıklı ve huzurlu bir hafta diliyoruz efendim. Hoşça kalın.